Bir mühendis tasarladığı bir elektronik devresinin üzerindeki A noktasından B ve C noktalarına akım geçmediği için uzunluğu 21 ve 28 iki tane tel lehimlemiş. Arkadaşlar teller görünüyor. 21'lik burası, 28'lik burası. Buna göre mühendis B ve C noktalarını da birleştirmek isterse. Arkadaşlar B, C'yi birleştirmek isterse böyle birleştirir. BC'nin uzunluğuna da x demiş olalım. Diyor ki düz telin uzunluğu nedir diyor. Düz bir telle birleştirdim. X'i arıyorum ben yani. Açıkçası soruda çok bir karmaşa yok. Üçgen eşitsizliği yani açı kenar bağıntılarına göre şurada görmüş olduğunuz iki tane uzunluğun farkı 28 ile 21'in farkı 7. 21 ile 28'in toplamı olan 49 sayılarının arasında kalır bu uzunluk. Hani standart bir eşitsizlik kuruyoruz biz burada sadece. Bize diyor ki hangileri olabilir diyor bu telin uzunluğu. Şimdi bu aralık 7'den büyük bir aralık olacağına göre 7.2 olabilir. Bu aralık da 20 sayısı olacağına göre 20 de olabilir. 49,5 sayısı olmuyor. 49 üst sınırımız olduğu için yani en çok 48 alabilir düz tam sayı olarak. Kısacası buna hayır dedik. Değerlerinden hangileri olabilir dedi. 1 ve 2 olabilir arkadaşlar. Sadece Denizli şıkkı cevap olabilir. BE uzunluğunu 4 alırım. Çünkü 4 kere 2 8 yapar sağlar. EC de doğrudan 8'miş. Şimdi EC'nin 8 olması buranın 8 olması. BE'nin 4 buranın 4 olması demektir. Üst üste gelmeyen bölgelerin alanlarının toplamı nedir? Şimdi elimizde bir tane kare var. Kareler üst üsteymiş. Yani şu şekilde tek bir görünüme sahipmiş. Bakın Ocak 2024 yazan yaprak bu şekilde kaymış. Alttaki Şubat ayına geçiş yapılmış. Orası görünmüş. Rüzgarda oynayarak şekildeki bir görüntüyü oluşturdu diyor. Şimdi bu bir kare olduğuna göre karenin bir kenarının 12 olduğunu gördüğüme göre bu da kare kenarıdır 12'dir. Bu da kare kenarıdır 12'dir derim. Üst üste gelmeyen bölgelerin alanı neresidir? Şurasıdır 1. Burasıdır 2. Yani ben burada üst üste gelmeyen bölge alanları derken boyadığım yerlerin toplamını almalıyım. Uzun lafın kısası şu arada kalan deltoid var ya arkadaşlar, oranın alanını hesap etmeliyim. Deltoid olduğunu nereden biliyorum? Şöyle bir çeksem zaten ben bunu. 12 ile 4 Pisagor yapsa burayı bulur. Yine 12 ile 4 Pisagor yapsın ki aynı sayıyı bulabilsin. O yüzden buranın 4 olduğu kesinleşti. Şurası 90 derece zaten kare köşesi. Buranın alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 12 çarpı 4 bölü 2'den 24 yapar. Aynı alan burası da 24 yapar. Karenin bir kenarı 12 iken karenin alanı 144 yapar. Benim 144'ten şu iki tane alanı çıkartmam lazım ki geriye kalan bu alanla bu alanın toplamını bulabileyim. Üst üste gelmeyen bölge alan toplamları da buradan gelmiş olur. 24 24 kaç yapar? 48 yapar. Yani 144'ten 48'i çıkartmam lazım benim. Ama şöyle bir şey var. Ben 144'ten 48'i çıkarırsam 144 bu karenin alanıdır. Ben bu karenin alanından bu içerideki iki tane üçgeni düştüğümde bu bölgelerden bir tanesini hesaplamış olurum. Yani çıkanı da 2 ile çarpmam gerekecek.
3 tane 48 144 yapar. Bir tanesini çıkarıyorum, 2 tane 48 kalır. Yani 96 kalır şuraya. Bakın şurası 96 geldi. Şuradaki bölgede dahil olmak üzere. Burası 96'lık bir alan. Bundan bir tane de burada var. 2 kere 96'yı istiyor bizden. Dikkat etmek lazım. Yani cevap 192 A seçeneği olmalı. Aşağıdaki şekilde uç noktaları A ve D olan mavi renkli düz tel parçası yüzeye dik şekilde verilmiştir. AE'si 30'muş şurası. DE'si 24'müş burası. Falan filan dedikten sonra teli 6 eşit parçaya ayrıldığına göre diyor arkadaşlar. Şimdi burayı tabii okumak lazım. Burayı en son görürsek bayağı bir uğraştırır bizi. Başta fark etmiş olmak lazım. Yani paragraflarda hani siz önce ne istediğine bakıyorsunuz ya. Esasında matematik sorularında, geometri sorularında da diğer branşlarda da açıkçası ne istediğine önce bakmak lazım. Çünkü istek kısmının içerisinde bazen bilgi olabiliyor, nadir de olsa. Şu an bu tel 6 eşit parçaymış. Ben bu üçgenin 3, 4, 5 katından 18, 24, 30 olduğunu söyleyebilirim. Yani 3, 4, 5'in 6 katı var burada. Şuranın hepsi 18. 6 eşit parçaysa 18'i 6'ya böldüğümde bu tel parçalarının her birisinin 3 santim olduğu, 3 birim olduğu her neyse söylenir. Şimdi ne diyor bana? Artık isteklerine bakayım. İki ayrı isteği var burada arkadaşlar. Tel B noktasından ok yönünde büküldüğünde, B noktasından ok yönünde bükmek arkadaşlar. Okun yönü zaten burada görüyorsunuz şu şekilde. Okun yönünde büktüğümüz zaman bu şekilde A üssüne denk gelecekmiş burası. Ben bunu denk getireyim buraya. Bu tel gezerken arkadaşlar bu şekilde yay yolu çizer. Kısacası şöyle bir yay yolu çizmiş olur. Yani 3 3 daha 6 ise burası da 6'dır. B'yi merkez alan bir daire elde etmiş olursunuz. Diyor ki P birim karelik bir alan tarayacaktır. Taradığı alan burası. Yarıçapı 6 olan çeyrek dairenin alanını soruyor bize. 90 derece döndürdüğünü de şuradan anlıyoruz. Diklik veriyor bize. AB teli ile BA üssü telinin dik olduğunu söylüyor. O halde pi r kare alan kuralına göre 6'nın karesini alırsam ben 36 pi bulurum. Ama tam daire olsaydı 36 pi bulurdum. 4'te birlik daire bulacağım için 9 pi'lik bir alan içeriyor burası. Bunu yazdım, sen 9 pi'sin dedim. Şuraya da geldim, P alanı 9 pi buldum. Şimdi R istiyor. R neymiş arkadaşlar? Tel C noktasından büküldüğünde A noktası A2 üssüne gelecek. Şimdi C noktasından bükerseniz okun yönünde aynı şekilde büküyoruz böyle. Şöyle bir şey getiriyoruz arkadaşlar. A2 üssüne denk getiriyoruz bunu. Şurası 90 derece. Noktasından büküldüğünde çakışıyor. AC diktir. A2 üssü oluyor. Bu durumda A noktasının A2 üssüne aldığı. Evet. Arkadaşlar aldığı yol bu sefer. Alan değil. Yani şöyle bir yol alacak ya. Bu yolun ne olduğunu söylüyor. R birim olduğunu söylüyor. Bunu da şöyle farklı bir renkle göstermeye çalışayım. Burası benim için R birim olacakmış. Bu da 3, 6, 9, 12 birim yarıçaplı bir tane dairenin Yayı arkadaşlar açıkçası. 2 pi r olurdu bu tam daire olsaydı değil mi? Tam daire olsa şöyle bir çekeyim ben buna ok. 2 pi r kadar olurdu. R dediğim yarıçapım 12. Ama ben bunun 4'te 1 daire olduğunu biliyorum. Yine 4'e bölmeliyim. 12'yi 4'e bölsem 3 yapar. 3 kere 2 6 pi getirir. Getirdim buraya 6 pi R'nin aldığı yol olarak buldum. Pi'leri zaten sadeleştirdim. 3'e de böldüm 3, 3'e böldüm 2. 3 bölü 2 arkadaşlar bu oranın cevabı. Yani sorunun cevabının A olması gerekiyormuş. Yarıçapı 2 kök 10 birim olan çeyrek daire. Dairenin yarıçapı belli arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Çemberde uzunlukta, çemberde açıda, dairenin alanında. Hep aynı şeyleri bilmemiz lazım. Şöyle yay üzerinde gezerken yabancı noktalar görürüz. Mesela B yabancı noktadır. Daire üzerine konumlandırılmış bir nokta. Yine gezerken L noktası yabancı bir noktadır. Ben öyle söylüyorum. Yani daire yayının üzerinde tanımlanmış bir nokta o. B oraya konulmuş ama niye yabancı diyorum? Çünkü ekstradan ilaveten konulmuş bir nokta o. Yani bu dairenin çizilmesi için gereken bir nokta değil B noktası. L noktası da aynı şekilde. Bunlar buraya konumlandıysa bunları kullanmak lazım. Dairede, çemberde hangi alt başlıkta olursanız olun bu noktaları kullanmanın yolu merkeze birleştirmektir. Mesela şöyle bir merkeze birleştireceksiniz bunu. Benzer şekilde buradan da merkeze gelebilirsiniz. Bunlar ikisi aynı iş zaten. Bir tanesini yapsak yetecek. Bu arada bu dörtgenlerin, dikdörtgenlerin özdeş dikdörtgenler olduğunu söylüyor. Mesela şu dikdörtgenin kısa kenarı bakın. Şöyle bu dikdörtgenin kısa kenarı ne kadarsa bu dikdörtgende özdeş olduğu için bunun da kısa kenarı aynı boydadır. Şunları bir gösterelim. Şimdi burada kare çıkmadı mı? Evet, burası bir kare. Şöyle gösterdim karenin kenarlarını. Aldım buraya da verdim karemin kenarını. Şurası kare, dikdörtgenin köşesi 90 derece benim için. Sizin için de 90 derece tabii. 4 kök 2'yi kullanmak kolaylaştı çünkü bakın şuradaki toplam dikdörtgenin uzun kenarından bu kadarlık parça eksildiğinde kalana şöyle bir işaret atsanız yine dikdörtgenin uzun kenarından bu kadarlık eksilmeyle yine aynı işareti atarsınız. Burası 90 derece olduğu için burada ikizkenar dik üçgen gelmiştir. 45 45 90 üçgeni. O halde buraların 4 olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani 4, 4, 4 kök 2. 45 45'in özelliğini sağlamış olduk şu anda biz. Bu 4'ü aynı şekilde alırsam aşağıya şuraya da verebilirim. Şunu bilmiyorum A dedim, bunu bilmiyorum A dedim. Bu çizdiğimin yarıçap olduğunu biliyorum. Yarıçapın da en baştan 2 kök 10 olduğunu biliyorum. Aha da geldim şuraya 2 kök 10'umu yazdım. Ben bu Pisagor'la bu soruyu çözebilir miyim? Evet, A'yı bulabilirim. A'yı bulduktan sonra mavi renkli bölge alanını planlayabiliriz. Pisagor'a göre 2 kök 10'un karesi 40 yapar arkadaşlar. 40 eşittir. A artı 4'ün karesi artı A kare yapar. A artı 4 kare artı A kare. Yani ben bu işlemi yaparım.
A'lı bir denklem gelir. İkinci dereceden A'yı içinde barındıran bir denklemin köklerini bulabilirim. Sorun yok. Ama böyle bir şeyde arkadaşlar değer vermek bize zaman kazandırır. Benim zaman kazanmak için değer vermem daha yerinde olur. 1 vererek başladım. Burası 5 yaptı. 1 verdiğim için burası da 1 yaptı. 26 yaptı toplamda. Halbuki ben 40'a ulaşmak istiyordum. A'ya 2 vermiş olsam 6'nın karesi 36, 2'nin karesi 4, 40 yaptı. Bakın çok rahat bir şekilde getirebildik. Zaten burada 4 varken 4'ün karesi 16'dır. 40'tan 16 eksilttiğim zaman 24. Yani çok yakınım. Sayıların karelerini alarak 24'lük farkı tamamlamaya çalışacaksınız ya. Küçük sayılar akıl ederek böyle. Hatta şöyle bir değer verme yöntemi söyleyeyim ben size. En küçük değer olan 1'i seçtiniz denediniz ya. Aradaki fark küçükse hemen arkasındaki iki değerini vererek devam edin. Aradaki fark çok uçuksa daha yüksek değerler vererek devam edin. Mesela 5 verin. Mesela 5'te çok fark var. Hala fark çok büyük. 5'ten birden zıplayın. 8'e 9'a zıplayın. Yani birer birer değer vermeye gerek yok. Buna aşina olacaksınız. Ya insan beyni mükemmel bir şeydir. İnsan böyle değer verdiği zaman bu değerleri hızlandırılmış bir şekilde verebiliyor. 5 saniye içinde bu A değerini bulmanız muhtemel hale gelebiliyor. Ben bu 2'yi buldum. Burada kullanmak istiyorum A'yı. 2 olarak. Şimdi planımızı yapalım. Mavi renkli bölgenin alanını nasıl bulacağız biz? Dairenin bütün alanını bulsam, çeyrek dairenin alanını. Yarıçapım kaç oldu bu arada? Arkadaşlar şu hataya sakın düşmeyin. Bak burası 4, 2 daha 6. Yıl 2017 olması lazım. Öğrenciye böyle bir tuzak konuldu. Şurası yarıçap gibi duruyordu. Çünkü şuradaki pay o kadar küçüktü ki görünmüyordu resmen. Şurası yarıçap gibi görünüyordu. Bunun zaten yarıçapı verili. Hataya düşmek biraz daha zor ama ben yine uyarmak istiyorum. Çok tehlikeli oluyor böyle sorular. Yarıçap 2 kök 10 iken ben bunun pi r kareden alanını bulurum. Pi r kare demek 2 konun karesi 40 demektir. 40 pi toplam alandır. Çeyrek daire olduğu için bölü 4 yapıyorum. Eksi. İçinden şu dikdörtgenimin alanını çıkartıyorum arkadaşlar. Buranın alanı 4 2 daha 6. A2 idi. 6 kere 2 12. Şuranın alanı. 12 eksi. Şurası kaldı sadece. Burası da 4 kere 2'den 8. Bunu da eksiltiyorum. Pembe bütün bölgelerin alanlarını eksiltiyorum kısacası. 40 bölü 4 ne yaptı arkadaşlar? 10 pi yaptı. 10 pi eksi. Şurası da eksi yönde 20 yaptı. 10 pi eksi 20 bu sorunun cevabı olmalı diyoruz. Doğrusu x eksenine paraleldir. Öğrenci x eksenine paralel bir doğru görünce ne yapar? Şurası x eksenim olsun, burası y eksenim olsun. X eksenine paralel bir doğru çizmiş olayım. Mesela bu doğru arkadaşlar y ekseninde bir yere çarpıyor değil mi? Ha, şöyle bir şey olmaz. Mesela şu doğruyu çizdiniz. Şurası 4'ün olduğu yer olsun. Bakın şurası 3, şurası 4, şurası 5. Yükselerek gidiyor. Bu sabit bir doğru değil. Yani x eksenine paralel bir doğru çizmediniz şu anda. Bunu atın çöpe. Paralel çizdiğiniz şey şu şekilde tam olarak yüksekliğini her yerde koruyan bir doğrudur. Bu korunduğu zaman da sallıyorum burası 3 ise eğer biz buna y eşittir 3 doğrusu deriz. Yani sabit bir doğrudur. X eksenine paralel bir doğru. Y eşittir a diyebilirsiniz. Misal veriyorum.
O halde y eşittir 1, y eşittir 2, y eşittir 3 gibi bir doğru x eksenine paralel olabiliyor. O halde y eşittirden oluşan bir doğrunun x'i olmaz. X'inin olmayacağı için x'in katsayısını sıfırlamanız gerekir. Şurayı sıfır yapacaksınız. Sıfırlanması için m ile k toplamının 2 getirmesi gerekir. 2 eksi 2 sıfırlansın diye. O halde ben bunu tuttum. Kenara şöyle. Şurada not yazayım isterseniz. Sadece y'den ibaret diyeyim. O halde x'i yok diyorum. Bu hangi durumda geçerli? X eksenine paralel olan doğru için geçerli. Benzer şekilde arkadaşlar y eksenine paralel bir doğrunun da neyi olmaz? X'i, burada ne dedim? X eksenine paralel bir doğrunun x'i olmaz dedim. Y eksenine paralel bir doğrunun da y'si olmaz. O zaman bunun da sıfır olduğunu söyleyebileceksiniz bu sayede. O halde 1 diyelim, 2 diyelim arkadaşlar. Bir de m ile k'nin toplamının 2 olduğunu söyleyebiliyorum. 2'de de şu 5 olmalı arkadaşlar ki 5 eksi 5 sıfıra gidebilsin. Bunu da 2m artı k eşittir 5 diye yazmak istiyorum. Taraf tarafa 1 ve 2'yi çıkartmayı öneriyorum size arkadaşlar. Şu şekilde gelelim. Ben aşağıdan yukarıya çıkartmayı daha mantıklı buluyorum açıkçası. Ya da yukarıya eksiyle çarpmayı şurayı diyelim. Aşağıdan yukarıya çıkarırsam ne olur biliyor musunuz? 2m'den 1m çıkar, 1m kalır. K'den k çıkar 0, 5'ten 2 çıkar 3 kalır, m3 gelir. M3 olursa 3'e, 3'ten 1 çıkarırsam 2 kalacağına göre k'de eksi 1 gelir. Bana bunların çarpımını sorduğu için 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi 3 değerine ulaşabilirim. Yani Denizli olmalıymış. Y eşittir x artı 2 doğrusu çizilmiştir. X artı 2 doğrusunun üzerindedir. Diklik vardır, 13 vardır. Alan en çok kaçtır? Şimdi alan nasıl en çok sorulabiliyor? Niye en çok denilmiş? Bir kere şunu biliriz biz. Buradan dik indirmeliyiz arkadaşlar. İndirme nedenlerimiz çok fazla. Birincisi, dik indirdiğimde bu iki doğrunun şuradaki üçgen köşesiyle doğrunun kesişim noktasının koordinatını ele geçirebilirim. İkincisi, dikten dik indiğim için öklit yapabilirim. Yani nedenlerim var bu dik indirmek için. Bu arada arkadaşlar bu doğrunun eğimi x'in katsayısı 1 olduğu için tanjant ne zaman 1 olur? 45 derecede. Buranın 45 olduğunu anlayabilirsiniz. Ya da hocam x'e 0 verdim. Y'yi 2'de kestim. Hocam y'ye 0 verdim. X'i eksi 2'de kestim derseniz buranın eksi 2 olması demek 2 birime karşılık gelmesi demektir. Durum böyle olunca 2 2 olunca yine 45 45 olduğu anlaşılır. Her türlü 2 2 45 45 90 üçgenidir burası. O halde bu 45 ise 90 ise yine 45 olmalıdır. Bu da ikizkenar gelmelidir. Yani şurasına A derseniz A artı 2 A artı 2 olmalı. Şurası A artı 2 yazılmalı. 13 var elimizde. Hepsi 13 ise A buradaysa 13 eksi A burasıdır. Aslında burada kara göründü arkadaşlar. Dikten dik indiği için öklit yapabilirim ben. Yani A artı 2'nin karesini alırsam ayırdığı parçaların çarpımından öklitten A çarpı 13 eksi A yazabilirim. Ben burada devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü burada A kareli bir denklem bulacağız muhtemelen. Yani açtığım zaman A kare gelecek.
Öbür taraftan da eksi a kare, bu tarafa atarım artı a kare. 2a kareli bir denklemim olacak benim burada açıkçası. Çarpanlarını ayırmaya gideceğiz sonra. A'nın iki tane değeri gelecek. Çarpanlarını ayırdığınızda iki tane a değeri gelecek ya. A değerlerinden bir tanesinde alan en küçük çıkar, diğerinde en büyük çıkar. Ben şimdi değer vererek zaten bunu bulabileceğimi düşünüyorum. Şurası atıyorum 4 olsa arkadaşlar. 13 eksi 4 kaç yapar? 9 yapar. 4 kere 9 kaç yapar? 36'dan 6 gelir. Burasının 6 olması için A'ya 4 vermiştim. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Bakın ben şu anda değer vererek bunu bulabildim zaten. Ha diyeceksiniz ki hocam nasıl emin olabiliriz ki? Yani ben burada belki A değerini daha büyük bulabileceğim bir ihtimal vardır. Ona göre de burası daha yüksek çıkıyordur. Zaten işin sonunda bu üçgenin alanı tabanı zaten 13 olarak belli ya arkadaşlar. 13. Yüksekliğim 6 geldiğinde 13 çarpı 6 bölü 2'den ben bu alanı 39 buldum. Şıklarımda 39'dan daha büyük iki tane daha değer var. Acaba bunları getirebilir miyim diye düşünmeli miyim? Yani ben açıkçası 6'dan daha büyük bir yükseklik getirebileceğimi düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Bu 52 mesela nasıl gelsin ki diyorum. 52 gelebilmesi için bu alanın yüksekliği h diyeyim. Tabanım zaten 13. Bölü 2 eşittir 52 gelmesi için h'ın 8 gelmesi lazım. H'ın 8 olması için A'nın 6 getirmesi lazım. A 6 olursa burası 7 olur. 6 kere 7 42 olduğunda bura 6 gelmez mesela gibi. Bunu fark edebiliyorum açıkçası. Ama siz derseniz ki hocam ben böyle emin olamam. Ben bunu çarpanlarına bir ayırayım derseniz olur. Ama ben şöyle söyleyeyim, bu cevap 39'u getirecek birazdan. A kare artı 4A artı 4 eşittir 13A eksi A kare. Al bu tarafa 2A kare, al bu tarafa eksi 9A artı 4 eşittir 0. Çarpanlarına ayıracağımız denklemimiz göründü. 4'e 1 yazabilirim. 2A'ya A yazabilirim. Şuradan 2A, buradan 4A, 6A yapar. Yemedi. Şuradan 1, şuradan 4 yapsaydım. 8A, 1A daha 9A. Evet 7. Yani 2A eksi 1 eşittir 0'dan A1 bölü 2 gelir. A artı 4 eşittir 0'dan A 4 gelir. Ben A'yı 4 seçmiştim zaten. A değeri daha 4 daha büyük bir değerdir. 1 bölü 2 değeri daha küçük bir değerdir. 1 bölü 2 seçilirse yükseklik çok daha az gelir. Yükseklik az gelince alan daha az gelir. Dolayısıyla şu anda işimizi garanti ettik. Başta 4 kere 9 36, 6'nın karesi 36 diye ayarlama yaptığım Öklit'le zaten en büyüğünü bulmuşuz. Soruyla ilgili diyeceklerim bu kadar. Ayhan cep telefonunda uygulamayı kullanarak evinin AB hastanelerine olan en kısa mesafelerini ölçmek istiyor. Uygulamada Ayhan'ın evinin konumu falan filan. Ayhan evinin A hastanesine, A noktasına diye okuyacaktım. A hastanesine olan en kısa uzaklığını 15 kilometre olarak ölçtüğüne göre Ayhan'ın evinin B hastanesine olan en kısa uzaklığı nedir? Şimdi 15 kilometre olarak ölçüyormuş arkadaşlar. Gelin şöyle bir göstereyim. Ayhan'ın Evi ile A hastanesi arası uzaklık iki nokta arası uzaklık kuralına göre kök içerisinde x'lerin farkının karesi 5 gelir. 5 kare artı y'lerin farkının karesi yine 5 kare. Esasında üçgen gibi düşünürseniz 5 5 5 kök 2 sonuç gelecektir ama isterseniz kök 50 buldum, 5 kök 2 buldum da diyebilirsiniz. Bunun 15 kilometreye karşılık geldiğini söylüyor size. Esasında basit bir orantı sorusu. Yanılmıyorsam 2019'da buna çok benzeyen bir konum, yani orantı problemi vardı. Şöyle yapalım başka, başka, başka. Şurada iki tane daha var. Evet, Ayhan'ın evi ile B hastanesine olan uzaklığı da ölçelim arkadaşlar. Yine iki nokta arası uzaklıkla yaparız bu işi. Eksi 10, eksi 2, arada 8 birim yol var karesi. 11'den 3 çıktım. Y'lerini düştüm birbirinden. Yine 8 geldi. Bu da 8, 8, 8 kök 2 çıkacak. Şimdi şu arkadaşlar olay. Ayhan'ın evinin B hastanesine uzaklığını soruyor ya. 5 kök 2'lik A hastanesine olan uzaklık 15 kilometreye karşılık geldiyse ben bu 5 ile bunu 5 ile sadeleştirirsem kök 2'lik aslında görünen konum üzerinde kök 2'lik görünen yol 15 bölü 5'ten 3 kilometreye karşılık geliyor. Bu konum haritasındaki orantıya göre her gördüğüm kök 2'ye 3 kilometre düşünmeliyim. Yani şu kök 2'yi kaldırmalıyım. Yerine 3 kilometrelik bir şey geleceğini öngörmeliyim. Buradan da 8 çarpı 3'ten B hastanesine 24 kilometre uzaklıkta olduğunu söyleyebilmeliyim. En kısa uzaklık ne kadar dedi? 24 kilometre dedik arkadaşlar. Bu kadar. Aşağıda dik koordinat düzlemine dikdörtgeni yerleştirilmiştir. B noktası 4, 10. O zaman 4 burası, 10 burası, 4 burası. Diyor ki A köşesi etrafında 90 derece döndü. Önce ben şu dikdörtgeni bir göstereyim size. Böyle bir dikdörtgenimiz var bizim. Şimdi bunu döndüreyim ben. İstemiyorum öyle. Dikdörtgeni tutmak istiyorum. Dikdörtgeni döndürmek istiyorum. Dikdörtgeni döndürdükten sonra A köşesi etrafında döndürdüğüm için de böyle bir yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Olayım bu. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Buradaki kenar 90 derece dönerse böyle düşer. Buradaki kenarımız 90 derece dönerse böyle gelir. Biraz daha düzgün olsun diye ben böyle simetri edip aynısından yapıştırdım. 4 4 buraya, 10 buraya. Şimdi ne diyor bana? Döndürüldükten sonra dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktasının orijine uzaklığı. Şimdi döndürüldü. Kesim noktası köşegenlerin demiş. Şöyle çizdiniz. Dikdörtgenin köşegenlerin kesiştiği nokta ağırlık merkezidir. O zaman burası ağırlık merkezinden atılırsa 2 2 bölünür. Yine ağırlık merkezinden gelirsem 10 birimlik kenarı da 5 5 ayırırım. Benim köşegenlerimin kesim noktası o zaman 9'a. Şurası kaç? 2 mi?
9'a 2 geldi. Yani köşegen kesişim noktası 9'a 2'dir. Bunun orijine uzaklığını soruyor arkadaşlar. Açıkçası bir Pisagor istiyor sizden. Basit bir Pisagor soruyor. Şöyle 9 ile 2'nin Pisagor'uyla bu işi yaparız biz. 9'un karesi 81, 2'nin karesi 4 toplarsam 81 4 daha 85'in kökü bu sorunun cevabı olmuş olur. Yani A gelmiş olmalı. Dik koordinat düzleminde O1 O2 merkezli çemberler A noktasında birbirine teğettir. O1 12 demiş arkadaşlar. Şöyle geldim. Maviyle geçtim üstünden. Sen 12'sin dedim. Şöyle gittim 16'sın dedim. A noktası da 4'e 9'muş. A noktasında birbirine teğet olduklarını söylemiş. Benim bu A'yı kullanmam lazım arkadaşlar. Koordinatları boşuna vermedi. Eksenlere dik atmak koordinatları kullanmanın en güzel, en faydalı yolu. Bu 4 ile 9'u kullanmak istiyorum. Şurası benim için 4 birim oldu. Burası 9 birim geldi. Geçtim buraya 9'u gösterdim. O birim merkezi 12'lik yüksekteydi. Sen 12'sin dedim. Bana geriye 3 verdi. Yarıçapını görmek istedim. Birleştirdim. 3, 4, 5'im geldi. Sonra 4 birimimi aşağıya indirdim. Benim elimde 16'lık O2 merkezi var. Hepsi 16 ise 4'ünü kullandıysam 12'm kaldı. Şöyle geldim uzadım. 9, 12, 15 geldi. Öğrenci merak eder. Der ki hocam burası doğrusal mı? Bakalım doğrusal mı arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeninde 3'ü gören yere alfa yazarsanız 9, 12, 15 üçgeni de 3, 4, 5'in 3 katıdır sonuçta. 3'ün katını gören yer 9'dur. Burası da alfadır. Bu alfa açısı yöndeşten buraya çıkabildiğine göre evet yöndeşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde doğrusal olarak gidebilmiş gerçekten de. Bunu lazım değil ama söyleyebiliyormuşuz. Bana ne diyor? Orijine en yakın, çemberlerin orijine en yakın noktalarının arasındaki uzaklık. Şimdi bu çemberin orijine en yakın uzaklığı, şöyle kırmızı istiyorum. Bu çemberin orijine en yakın uzaklığı şu kırmızı kalın çizgidir. Burası da aynı zamanda yine orijine en yakın olan yerdir. Ben bunları hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Bunu soruyor çünkü bana. Bunun yarıçapını kaç bulmuştum? 5. Toplam yükseklik kaçtı? 12. 12'nin 5'ini yukarıda bırakırsam bu kırmızıya 7 kalır. Şurasının hepsi kaçtı? 16 idi. 16'nın yarıçap kaç? 15 mi? 16'nın 15'liği yarıçapta kalıyor. Yani şurası 15'lik bir yarıçapsa, hepsi 16 ise nereden biliyorum 16'yı? Buradan biliyorum. Bir birim de bu çizgiye kalır. Bana en yakın noktaların arasındaki uzaklık nedir derken de 7 ile 1'i birleştiren bu çizginin uzunluğunu sordu arkadaşlar. Onu da kırmızılayabilirim sanki şöyle. Heh, bunu istiyor. O halde 7'nin karesi artı 1'in karesi Pisagor'dan kök içerisinde 49 bir daha 50. Gerisi belli. O zaman 50'nin kökü 5 kök 2 bu sorunun cevabı, yani Denizli olmalı. Şık bir soru olmuş değil mi? Bence öyle.
Aysel Hanım iç yarıçapı 9 santim olan küre. Arkadaşlar küre biçiminde ahşap oyma kase var diyor. Şimdi kaseyi dışarıdan ölçümleseniz burada kasenin bir kalınlığı var ya arkadaşlar. 9'dan daha büyük bir yarıçap çıkar. Yani hacim içerisiyle alakalıdır. Sıvıyı sadece içine dolduruyorsunuz diye iç yarıçap demiş. Kalınlığı ihmal edilen demek yerine, kalınlığı ihmal edilen kase demek yerine iç yarıçap diye bir şey tanımlamış. Sıkıntı yok. İçerideki yarıçapı burası 9'muş. Kürenin hacim kuralı 4 bölü 3 pi r küptür. Ben bu yarım kürenin hacmini bulacağım ya arkadaşlar. O yüzden 9'un küpünü alıyorum. Yarıçap 9 olduğu için. Ama bu tam kürenin hacmidir. Tam kürenin hacmi değil de yarım kürenin hacmi lazım. Bölü 2 demeyi unutmayın. Bölü 2 derseniz 4 ile 2 sadeleşir. 2 gelir. O halde şöyle yapalım. Bu 4'ü silelim. Doğrudan 2'ye çevirelim. İşte size yarım küre hacmi. Birazcık çirkin yazdık canım. Burayı hesaplıyorum. 9'un kübü 27. 27 pardon 9'un kübü 27 olur mu? 9'un kübü 9 çarpı 9 çarpı 9 yapar. Kalsın bu. Hesaplamayayım. Büyük bir sayı. Ne yapacak arkadaşlar? Aysel her seferinde kaseyi tam doldurduğunda şekilde kaseyi kaç defa kulak zeytinyağıyla belirlenen seviyeye kadar doldurur? Belirlenen seviye 27 santimlik bir yükseklik. O zaman şöyle yapalım. Biz bu silindirin hacmini yazalım. Taban alanı 12'nin karesinden 144 pi çarpı yüksekliğimiz 27. Bunun toplam hacmi bu kadardır. Ben bunu şuradakine bölmek zorundayım ki kaç tane aldığını, kaç seferde doldurabileceğini söyleyebileyim. Bu işlemin sonucu sorunun cevabıdır. Çünkü büyük hacmi küçük hacme böldüm. Büyüğün içinde küçük hacimden kaç tane var bunu söyleyebilirim bu işin sonunda. O halde 9'un kübünü şöyle parçalayalım. 9 çarpı 9 çarpı 9 yapalım. 27'yi 9'a bölelim. Yukarıda 3 kalır. 9'u 3'e bölelim. Burada 3 kalır. Bu 3 ile bu 3 birbirini alır. Yani 144'ü 9'a, ya pi'leri de bu arada at gitsin çöpe değil mi? Pi'ler de gider. Aşağıda sadece 2 ve 9 kaldı. Yukarıda da sadece 144 kaldı arkadaşlar. Esasında 144'ü 9 çarpı 2'den 18'e bölmeyi ezberden bildiğim için, 8 kere 18 144 olduğunu bildiğim için sorunun cevabını 8 olarak verebiliyorum. Yani 8 seferde bu iş olur arkadaşlar. Diyorum, soruyu çözmüş oluyorum, bitirmiş oluyoruz.